Merhabalar, ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FC 25 alınır mı? Yenilikler neler? Yani oyuncu reytingleri, bir de biraz da Türk tarafından yani size bildiğiniz oyunu biraz daha açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen şimdi bir açıklamadan önce arkadaşlar şuradan şey izletmek istiyorum size. Hemen bir dakika. Buradan ilk trailer'ı izletmek istiyorum. Resmi tanıtım fragmanını izleyelim. Sonra hemen yine belki sesi kapatalım. Ne olur ne olmaz. Yani şimdi arkadaşlar ben hem izlerken sizle konuşayım. Yani bence şöyle söyleyebilirim size. Oyunun fiyatı 2900 lira. Şu an ön siparişli. Eğer EA üyesiyseniz de 2610 liraya geliyor. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben geçen sene FC 24'ü 700 liraya aldım. İndirimde. Ocak indirimlerinde ben 700 liraya aldım FC 24'ü. Yani diyordum ki artık hani seneye almam diyordum. Ya arkadaşlar bu senede ne oldu? Fenerbahçe, Galatasaray yani anlaşma yaptı. Ya şöyle yani bu sene yine fazla özellik eklenmemişti arkadaşlar. Yani ben size şöyle bir şey söyleyebilirim. Bence artık EA zaten kendilerinin rakipsiz olduğunu bildiği için hani artık geliştirmeye gerek duymuyor yani. Hani bak şöyle bir iki şey ekliyor. Yani bir kadın futbolu, kadın lig, bir FC IQ, bir de yani 5'e 5 modu eklemiş arkadaşlar. Şöyle 5'e 5 modu da eski FIFA'larda var yani. Sadece eklememiş, geri getirmiş yani. Ya bir 2-3 çalım. Ya sen koca yılda bunları mı yapabildin ya? Zaten görüntüler de sen görüntüler yani zaten muazzam da hala muazzam aynı. Bence aynı, hiçbir fark yok. Yani belki taraftarlarda iyileştirmeler vardır. O kadarını bilemem. Belki taraftar iyileştirmeleri vardır. Bir şey vardır yani ama bence olsun zaten. Hani anlatmak istediğim şeyi anladıysanız arkadaşlar gerçekten çok kötü yani. Şu an FC 24 ben kötü bir futbol oyunu demiyorum. Öyle bir şey asla diyemem. Şu an rakipsiz tek futbol oyunu yani. Ama arkadaşlar geçen hafta FIFA 17 oynadım bakın.
FIFA 17 oynadım. Pardon, FIFA 15 oynadım. Hatta şu an Steam'de de var. Şöyle söyleyebilirim. FIFA 15'ten bu yana ben oynadığım bir görüntüler kötü arkadaşlar ya. Başka gerçekten hiçbir şey hissetmedim ya. Ya bir sen ana planı, yani ana ekranı değiştirmekten başka ne yaptın sen koskoca oyunda ya bir yıl boyunca? Ben anlamıyorum yani. Tamam, FC IQ geldi. Ona bir şey diyemem. 5'e 5 Rush modu da geldi. Ama bakın arkadaşlar, şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. 4 büyüklerin reytingleri açıklandı. Ben şimdi Trabzon'unkini bulamadım. Ama Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ınkini söyleyeceğim size arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayayım. Galatasaray'ın en iyi oyuncularını sıralıyorum size. Torreira 83, Icardi 83, Zaha 81 ki Zaha gitti zaten. Sanchez 80, Davinson Sanchez, Mertens 80, Gabriel Sara da 76. Bakın arkadaşlar. Yani çok değişik. Gerçekten çok değişik. Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin en iyi oyuncularını söylüyorum size. Yusuf En-Nesyri. Geçen sene 82 reytingti. Bir reyting arttırmışlar. Tamam. Tadic. Geçen sene 82 idi. Bir reyting arttırmışlar. 83. Szymański geçen sene 80'di. Yine 80. Saint-Maximin. Şimdi evet arkadaşlar, ben şuraya gelmek istiyorum. Yani ben Saint-Maximin'in niye düştüğünü çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Yani Fenerbahçe'ye geldiği için mi düştü bu oyuncu? Ya gerçekten Fenerbahçe'ye geldiği için mi düştü? 2 rating düşürmüşsün sen bu adamı ya. Ya şu an hani ben bir şey demek istemiyorum yani. Neyse geçelim. Bir şey demeyeceğim. Beşiktaş'ın zaten çöp yani. Çok gerçekten söylüyorum hani. Beşiktaş'ın bütün oyuncuları zaten bir iki tane oyuncusu var ya. Elde tutulur. Beşiktaş'ta Rafa 83 rating, Immobile 82 rating, Paulista 77 rating, Gedson 77 rating, Mert Günok 77 rating, Semih Kılıçsoy 72 rating. Yani ben size şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu oyuncular Türkiye'ye geldiğinde düşüyor. Yani düşüyor. Her türlü hissediyoruz biz bunu ya. Yani tamam, genç oyuncu getirmeye biraz daha ekledin. Tamam, genç oyuncuları biraz daha hani ekran ekledin. Daha iyi buluyorsun. Hadi öbür kız futbolu ekledin. FC IQ'yu ekledin. Taktik yapabiliyorsun. Taktiklerinde değişiklik gidebiliyorsun oyunun içinde. Ama başka ne yaptın sen bana? Koskoca yılda. Yani koskoca yılda sen zaten hiç bak şöyle FC24 zaten FC24'ten de örnek vereceğim.
Farkındaysanız kariyer moduna bir iki yenilik geliyor. Bakın koskoca bir yılda biz bir yıl için bir tane, bir iki etkinlik için yani bekliyoruz. Koskoca bir yıl. Yani size şöyle bir şey diyebilirim. Bir yeni transferler, bir yeni forma. Bir de bir iki tane de yeni şeyler yani. Başka da hiçbir şey getirmedi bu adamlar. Yani gerçekten değişik. Yani ben böyle konuşuyorum da arkadaşlar. Yani oyun kötü anlamında değil o. Oyun zaten güzel. Yani oyun güzel, taktiksel fauller de gelmiş tekrardan ama nerede yaptığına bağlı sarı kırmızı da yiyebiliyormuşsun. Yani oyun gerçekten güzel ama değişik ya. Yani gerçekten bence rating işi çok değişik ve saçma olmuş. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bir de son yakınacağım bir şey daha var. Bakın son yakınacağım bir şey daha var. Yani şöyle söyleyebilirim. Bu arada kariyer moduna bastık. Tam şimdi hamı görünce de aklıma şey geldi arkadaşlar. İkonlarla kariyer yapabileceğiz bundan sonra. Tamam, o güzel olmuş. Gerçekten o güzel olmuş. Yani ikonlarla kariyer yapabilmek, eski futbolcuları tekrardan getirip kariyer yapabilmek, o çok güzel olmuş. Ona bir şey değil. Ama şimdi benim yakınacağım durum şu. Ya Allah'ın aşkına sen koskoca Arda Güler'i 78 rating nasıl yapabildin ya? Ya Arda ya. Ya bu adam her yerde şov yaptı ya. Euro 2024'te şov yaptı ya. Sadece bir rating mi artmak için şov yaptı ya. Arkadaşlar gerçekten anlamış değilim. Anlayamayacağım da. Endrick 77 rating. Tamam, ona bir şey diyemem. Bak ona bir şey diyemem ama Lamine Yamal neden 81 rating abi? Ya bir sadece Euro 2024 kazandığı için bu adamı niye 81 yapıyorsun ki sen? Arda ile ne farkı var bunun? Arda'dan daha kötü oynuyor bence hatta da. Yani tabii yakındığım durumlar oyunu eksi mi derseniz değil ama gerçekten arkadaşlar yani Türkler değişik. Yani bakın şurada moral durum. Ya sen eskiden de böyle aynı morali yapıyordun ya. Ne yapmışsın burada değişikliğe giderek ya? Bir bakın bir şurayı değişik. Şurayı değiştirmiş ya. Neyse ama yine sonuca gelelim. Ben alacak mıyım oyunu? Alacağım. Ön siparişle alacağım. 2-3 gün sonra yani. Ön sipariş diyeceğim.
Ama bence <laughs> almamalıyız ama alıyoruz işte yani, <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar. Başka oyun yok çünkü. Diyorum yani tek kişiliği zorluyorlar yani. Başka oyun olsa onu alacağız da elle tutulur bir oyun yok. UFL çıkışı yaptı. Çok kötü bir şekilde çıkış yaptı yani. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz sağ alttan hemen abone olma tuşunu görebilirsiniz. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.